Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri kanalımdan selamlıyorum. Bugünkü videomda yeni bir kazanma sitesi buldum. Hem referral üzerinden hem depozito üzerinden. Yani güzel bir site. Anlatacağım şimdi baştan sona. Kolay zaten. Kullanması da kolay. Tron bazında. İsmi de zaten Tronfast. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi günlük %25 veriyor. Ve forever, yani daima, her zaman. Yani normal diğer sitelerde veriyor yani bir senelik, işte 6 aylık, bir senelik. Bu yani istediği site kapanana kadar size o parayı verecektir. Yani diyelim ki 1000 tron yatırdınız. Size her gün 250 tron verecektir arkadaşlar. Az değil yani, çok güzel bir yüzde oran veriyor. Pasif gelir veriyor. Şimdi siteyi anlatayım size. Öncelikle Invest Now'ya tıkladığınızda zaten para yatırma işlemine geçiyorsunuz. Smart Contract'a bağlı bir site, girip inceleyebilirsiniz. Toplam şu anki hesaptaki parası 4 milyon 441 bin tron var toplam hesapta. Buradaki wallet hesabında 3212 tron var. Burada benim hesabımı gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu benim sitedeki tron hesabım. Bu şu anki balansım, şu anki bakiyem. Gördüğünüz gibi bakiye 0. Daha yatırmadım. Toplam minimum depozit, şimdiye kadar yatırılan depozit 0 ve en az 100 depozit 100 tron yatırabilirsiniz. Çıkarmak için limit yoktur. Ne kadar istersiniz. Yani hiçbir limit vermez size. Ne çıkarmak için ne bir daha buraya yatırmak için. Yani normal diğer sitelerde verdiği limitlerin hiçbiri burada yok. 5 tron olsa bile çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç sıkıntısız. Buraya withdraw'ya tıkladığınızda parayı çekiyorsunuz. Buraya tıkladığınızda ise parayı yatırıyorsunuz. Aşağı indiğimizde, hadi burayı Türkçe yapalım. Gördüğünüz gibi %100 şeffaf olan bir açık kaynak kodu var diyor. Kod değiştirilemez. Akıllı sözleşmeye bağlı Tron blockchain üzerinden sonsuza kadar devam edecek. Sonsuza kadar devam edecek diyor ama bu tarz siteler her zaman %100 sonsuza kadar gitmez. O yüzden riski her videomda söylediğim gibi riski göze alarak siteye depozitonuzu yatırın. Yani paranızı yatırın. Ama siteye gördüm, para çekebiliyorsun, ödüyor ve hani yeni açılan bir site, 10-12 gün önce açıldı galiba. Taze, o yüzden daha biraz sürer. Güvenli yatırabilirsiniz. Ama riski göze alın. Yine dediğim gibi. Anında ödemeler diyor arkadaşlar. Beklemiyorsunuz. Direkt withdraw'ya tıkladığınızda hemen paranızı hesabınıza yatırılıyor buraya, Tron hesabınıza. Ondan sonra referral sistemini göstereyim size. Ücretli tavsiye ödülleri. Şimdiye kadar sıfır. Daha referralım gelmedi. Daha yatırım yapmadığım için. İlk seviye referrallardan %10 ödül alıyorsunuz. İkinci seviye, yani sizin referralınızın referralından %5, onun referralından ise %3 alıyorsunuz. Yani 3 seviye burada toplam referral sistemi var arkadaşlar. Aşağı indiğinizde Tronfast güvenlidir. İşte en sıkça sorulan soruları görebilirsiniz. Burada zaten üstüne tıkladığınızda cevaplarınızı alacaksınız.
Blockchain'de çalışan akıllı sözleşmelerin kaynak kodu doğrulanır ve buradan incelemeye hazırdır diyor. Hani onu yukarıda zaten birazdan göstereceğim. Girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Kim ne kadar yatırdı, nasıl, ne kadar ödedi, ne kadar güvenilir olduğunu görürsünüz. İletişim için buradan sunuma tıkladığınızda sunumu izleyebilirsiniz. PDF file'ında ben izledim, gördüm hepsini. Buradan iletişim Telegram var. Onun da linkini aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Telegram'dan herhangi bir sorunuz oldu mu sitenin sahiplerine sorabilirsiniz arkadaşlar. Teftiş raporu var arkadaşlar. Audit report. Onu göstereyim size. Ne oluyor? Herkesin inceleyebileceği bir şeydir bu. Hani gördüğünüz gibi web sitesini gösteriyor. Telegram sitelerini gösteriyor. 2020 12'sinde açıldı grup. Onu gösteriyor burada. 12 Aralık'ta. Ondan sonra arkadaşlar Smart Contract'a nasıl bağlı olduğunu, ne kadar güvenilir olduğunu, ne kadar az riski olduğunu gösteriyor, anlatıyor burada. Aynı şekilde buradan kopyalayıp Translate'ten de kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ben şu an kısa özet geçeceğim. Uzun uzun incelemek istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Çekmek için sınır yoktur arkadaşlar. Ne kadar para isterseniz çekebilirsiniz. Ne kadar isterseniz aynı gün içinde para çekebilirsiniz. Hiç ona da sınır yoktur. Kontraktın sahiplerine, inşa edene, developer yani icat edenine %5 gidiyor. Marketinge ise %5 yine siteden dağıtılıyor arkadaşlar. Onu söylüyor. %25 günlük ömür boyu size para veriyor. Burada referans sistemini anlatıyor. Baştan sona. Smart Contract'ın içeriğini anlatıyor burada. Smart Contract'a bağlanmak için, audit için yani teftiş raporu için bu linki girerek inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu söylüyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl para yatıracağınızı göstereyim size. Ona da bir kısa özet geçeyim. Şimdi aşağı iniyoruz. Buradan şimdi yatırım yapına tıklıyoruz. Bir dakika, tutarı girmedim. Buraya 100 yazacağım. Gösterme amaçlı. Tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yine Tron'un kendi penceresi açılıyor. Buradan Accept'e tıklıyoruz. Onaylamayı bekleyin'e tıklıyoruz ve tamam. Tamam'a bastık. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu anki hesabımda 100 Tron var. Şimdi bu her gün buraya bana 25 Tron, bak 25 Tron bana buraya Tron verecektir. Kripto para verecektir. Yani 4 güne yatırdığım parayı çıkarıyorum. Güzel bir şey bence. Denemenizi tavsiye ederim. Başka bilmeniz gereken çok bir şey yok arkadaşlar. Yine dediğim gibi site güzel. İnceleyin, yatırın, paranızı kazanmaya bakın. Çünkü gerçekten de güzel yüzde oran veriyor size. Bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.